Akşama yemeğe misafirlerim var. Yemeklerimin hazırlığına geçtim. İzmir'den misafirlerim geliyor akşam yemeğine arkadaşlar. Ben de yemek hazırlığı yapıyorum. Onlar gelene kadar ben de akşam yemeğimi hazırlayayım. Önce çorbamın malzemelerini bir ayarlayayım. Çorbamı ocağa koyayım. Ondan sonra ana yemeğimi yapacağım. Çorbayı süzme mercimek çorbası yapacağım. Ana yemeğime de patlıcan musakka düşünüyorum. Patlıcan musakka yapacağım. Yanına pirinç pilavı, cacık, salata. Tatlı olarak ne yapacağıma henüz karar vermedim. Bunları yaparken tatlıya da ne yapacağıma karar vereceğim. Tatlı yapacağım. Bakalım menü nasıl olacak, neler çıkacak. Videomu izleyerek, beni takip ederek görelim arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Videolarımı izleyip bana destek olursanız sevinirim. Tuzlu suyun içinde doğrayıp bekleteceğim. Çorbamın suyunu koyayım. Isınsın. Ben de o arada çorbamın malzemelerini hazırlayayım. Dolaptan yaprak sarması çıkardım. Yaprak sarması pişireceğim bir de. Onun buzu biraz çözülsün.
Ne iş niye gelmiş?
Borcamlar vardı, onları getirmiş.
Dün belimi sakatlamışım ya.
Oh. Ben belimi sakatlamışım ya.
O kadar uğraşacak ne vardı belini sakatladın? Hadi bel fıtığı olsa.
Oh. Bunu bile kaldıramıyorum.
Çorbam hazırlanırken ben de dolmalarımı dizeyim tencereye. Bunu da koyayım ocağa. Kısık ateşte yavaş yavaş pişsin.
Bir saniye.
Bu arada dondurucuda dolma nasıl oluyor diye soranlar var arkadaşlar. Ben dolmalarımı yazdan sarıp dondurucuya atıyorum. İhtiyacım olduğunda çıkarıp pişiriyorum. Gayet güzel oluyor. Hiç lapa falan olmuyor yani. Kısık ateşte pişirdiğin zaman daha güzel oluyor.
Ah.
Dolmalarımın üzerine biraz salçayı yağda kavurup salça koyuyorum. Salçalı sos tamamen tercihe bağlı. Sevmeyenler varsa salçasız yapabilirler. Yağı direkt koyabilirler ama biz sevdiğimiz için ben salçalı sos yapıyorum. Dağılmaması için suyunu az az ekleyin dolmanın. Kısık ateşte az suyla pişerse gayet dağılmadan tane tane güzel oluyor. Bu da tamam. Bu da burada pişsin. Ben patlıcan musakkamı tavuk kıymasıyla yapacağım arkadaşlar. Deneyin bir, beğenecek misiniz? Ben yapıyorum, beğeniyorum. Güzel oluyor. Koyduğum kurtarıcı domateslerden çıkardım. Yazdan ondan her şey iyi oluyor. Elime geçiyor hemen. Dolmam suyunu çekmiş, biraz su ekleyeceğim dolmaya.
Biraz da salça koyacağım bunların içine. Bu arada ilkinde ezan okunuyor arkadaşlar. Baharatlarını atıyorum. Karabiberini, toz biber, biraz da pul biber ekleyeceğim. Musakkanın içi hazır. Bunu ağzını kapatıp kenara alacağım. Şimdi patlıcanları kızartacağım. Hazırladım. Üzerine de domates serpiştireceğim. Vermeyeceğim. Bunu biraz sonra fırına vereceğim. Misafirlerimin gelmesine yakın sıcak olsun diye. Streçle sarayım, kenarda beklesin. Tatlımın şerbetini koyayım. Kaynasın. Şerbeti 4 bardak şeker, 5 bardak su koydum. Revani tatlısı yapacağım bu arada. Yemeklerimi hazırladım. Ana yemeğim, çorbam, pilavım, tatlım, dolmam, cacık yaptım, salata yaptım, yeşillik koydum. Arkadaşlar soframı hazırladım. Misafirlerim geldi. Şöyle bir soframın son halini çekeyim. Kanalıma abone olup videolarımı izleyip bana destek olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.